Arkadaşlar, bugün on yedi Eylül iki bin yirmi dört Salı ve Fairview'deyiz. Herkese açık olan yayınımız arkadaşlar bu. Evet, bugün böyle oldu. Herkese açık yayınımız e, Fairview için. Bakalım şimdi şu an e, yani tekimiz de geldi. altı doksan Marsilya tekimiz geldi arkadaşlar ama hiç ummadığımız bir at diğer ayakta yatırdı bizi açıkça söylemek gerekirse. Şimdi son koşuya geçilecek. Yani tekler gelip de şurada çok e, saçma bir tane ad, e, Silvestre, e, neydi o adımı, adımın ismi? Yortiz Mendizabal. Yani e, itibar etmiyoruz. Aslında hep yazılması lazım sürpriz olarak. Ama atı da sevmemiştik. E, yazmadık yani. Şimdi bunu buradan da gelecek muhtemelen. Şimdi bu başlıyor birazdan. Bakalım. Yazık oldu yani, iyi verir bu da bence. altı doksanlık at arkadaşlar bu. altı doksan. Yani böyle yeşil lambaları vermiyoruz biz gördüğünüz gibi. Ha, daha evvel zaten Longchamp e, biliyorsunuz. Hani pazar günkü e, on beş Eylül e, altısını tuturduk biliyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu ben e, size hatırlatayım tekrar. E, yani şunu söyleyeyim öncelikle. Bizim işimiz gücümüz var. Yani kendi biz bu işi e, zevkini yapıyoruz. Yani onu öncelikle söyleyeyim. Yoksa e, yani bu işi yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. E, ama bir yere getirdiğimiz için devam ediyoruz. Çünkü kendi e, internasyonel bir firmamız var bizim. Danışmanlık firmamız. E, hem yurt dışı yani Avrupa ve e, Türk Cumhuriyetleri üzerinden. Tamam. Yani siz bizim yerimizde olsanız yapmazsınız bu işi. Bizim yaptığımız şu an yapmazsınız. Çünkü para için yapmıyoruz biz bu işi. Zevk için yapıyoruz. İşte zevk için yaptığımız için böyle başarılıyız biz. Tamam. Yani o yüzden e, böyleyiz. Şimdi bakalım e, burada bugün ne var? E, yani devam ediyoruz şu anda. Ha, sıkılırsak bitiririz de yani o da olur. Onda da bir sıkıntı yok. Ama yok yani bizim gibi yapan yok. Ben hatırlatayım bunu size de. Hani bir tane tebrik falan da olmadı. Açık yayınımızda o Longchamp yayını. Bir tane tebrik eden de olmadı. E, ya kıskançlık alt boyutta bir de. Yani Türkiye'de de şöyle bir durum var. E, gerçekten çok kıskanıyor herkes birbirini. Kuyusunu kazıyor. Ee, çok ilginç yani. Hani bir e, genç bir arkadaş var, adını unuttum onun. Ee, o da yani öyle aşağılamış etmiş de iyi bir şey yapma ama yani sonra düşünüyorsunuz ki ulan acaba kısmen doğruluk payı da var ha. Ee, çok ilginç gerçekten. Kimse kimsenin olduğunu istemiyor. Arkadaş, biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani siz şimdi X bir adamın orada yorumunu dinliyorsunuz her gün. Ee, göğsünüz kabarıyor değil mi? X çıkıyor. Ee, bir tane benim memleketlim var bir tane. Çıkıyor, adını vermeyeyim şimdi. Ama biz ne yapıyoruz? Sizin göğsünüzü kabartmıyoruz. Cüzdanınızı kabartıyoruz biz sizin. Ama tabii bunun kim kaç kişi farkında? Yani önemli değil. Biz şimdilik de idare edelim böyle de ona göre bakacağız artık. Birinci koşu on üç yirmide başlıyor. Fairview. Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar.
bir Cape Flower, Edwin Weber, üç Tartan Queen, Craig Zackey ve altı Royal Venus Maujan. bir, üç, altı. Yedili plase birleşti. Şimdi altılı ganyan başlıyor on üç elli beşte Maiden. üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Çok kaliteli arkadaşlarımız var burada. O yüzden bırakmıyoruz. Yani gerçekten iyi niyetli arkadaşlarımız var. Ee, bizi takip eden. Ee, biz onlar için buradayız yani. Diğerlerinin hiç umurunda değil. Arkadaşlar on kişi anlasın bize yeter yani. Yani, e, elli altmış kişilik bir, e, premium gü-, grubumuz da var. Allah bereket versin. O da yani bizim için, e, gurur kaynağı. bir End Action, Richard Fourie ve üç Nikes Ray of Light. bir ve üç. Burada belki bir sürpriz de kokusu var ama bakalım arkadaşlar. bir ve üç burada ama. Üçüncü koşu on dört otuz şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Elorix Mustafa ile ve altı numaralı Summer Odyssey Richard Fourie. Yani küçük kuponlarda bu belki de riske edilebilir arkadaşlar ama orada, e, bu dört ve altının yanında bir ve iki numaralı safkanları gözümüzü kapatamıyoruz. Gimmy's Lazy ve iki numaralı Montelena, Calvin Habib ve Craig Zackey usta jokerler. Burada, e, bombayı ne patlatır söyleyeyim size. yedi numaralı Idita var burada bir tane. Bombayı patlatırsa bu patlatır. Bu atın geriye dönük, e, güzel işleri de var. seksen dokuz handikap puanı da var gördüğünüz gibi. E, dikkat etmek lazım. Yazabiliyorsanız bu yediyi de arkadaşlar tavsiyem yazın. Dördüncü koşu on beş sıfır beşte Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Ice Cap Banco Craig Zackey'de. Burada iki numaralı Ice Cap'i Banco görüyoruz. Diğer safkanlar bir numara var Mustafa ile ya Mustafa, şu Elusive Mata diye. Ee, yani bir şekilde onun da geliri var. Biz burada kararımız var. iki numara Ice Cap takibimiz olan bir safkana Banko. Beşinci koşu on beş kırkta handikap üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada üç numaralı safkan, e, The Inkosana. Gavin Smith antrenörlüğünde arkadaşlar. Bu safkanın yanında iki numaralı Walt Whitman, Richard Fourie. yedi numaralı San Quintin, Edwin Weber. dokuz numaralı San Marzano, Maujan ve beş numaralı Maldano Kahti. Bunu da yazalım mutlaka. Ama ben burada üç numaranın ilk koşacağını düşünüyorum açıkçası. üç, iki, yedi, dokuz, beş. beş atla geçiyoruz burayı. altıncı koşu on altı on beşte handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada bankomuz var. altı numaralı Masked Vigilante. Richard Fourie ile banko.
Ekürler yakın rakibi e, Mustafa ve Kylie Mini de var burada. Ama biz burada bankoyu seçtik arkadaşlar. Bu Richard Fourie'nin atı e, on bir gün aradan sonra kazanacaktır diye düşünüyoruz. Son ayaktayız. yedinci koşu burada e, şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Sentetik. yedi numaralı Just Can't Get Enough Mustafa ile. Bakın işte bu bugün bu safkan geliri var. altı numaralı mister Bodacious Kevin Habib. dört numaralı Charlie Malone Maujan, iki numaralı Swiss World Dennis Schwartz ve sekiz numaralı Winning Captain Gerstein. Burada biz bu Kosat Pet'i atlamışız. üç numarayı da ilave edelim arkadaşlar buraya. Ne olur ne olmaz. yedi, altı, dört, iki, sekiz ve üç. altı tane atla geçeceğiz burayı. Evet arkadaşlar, bakın duruma göre yani ilk ayakta iki at var. bir ve üç değil mi? Yanılmıyorsam şurada. Belki burada bir banko çıkartabiliriz duruma göre. Bakacağız. Ona göre diğer ayakları yönlendirebiliriz arkadaşlar. Evet. Fairview ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Ee, olmaya devam edin arkadaşlar. Olduğunuz müddetçe bakarsınız. Ee, her şey gönlünüze göre olsun. Rast gelsin diyelim. Hoşça kalın.